Bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
En Domino's günler. Domino's'un en sevilen lezzetlerinden iki orta boy, en bol malzemos eve serviste kişi başı yüz kırk lira. Siparişini ver, Türkiye'nin en sevilen pizzacısında doya doya ye.
Hanım Eller fırınından yepyeni frambuaz soslu kurabiye. Çay demlendiğinde, misafir geldiğinde pastaneden alınmış gibi o muhteşem lezzetiyle.
Şoktan cüzdanınızı düşünen indirimler.
Çekilin bana diyor.
Beyaz lahananın kilosu şimdi yüzde kırk iki indirimle üç lira doksan kuruş.
İndirim deyince de şok yani.
Çok seviyoruz, şok şok şok.
yüz T L'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin. İşten dönen hanım.
Pizzamı söylesin.
Pizzada da yüz T L'lik indirim. Tam söyleyeceksin oğlun.
Baba hamburger.
Tam söyleyeceksin annen.
Döner.
Aklına geliyor. Bunlar benim anam değil, eşim değil, çocuğum değil. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. yüz T L indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Yemek sepetinden anında yüz T L indirimi kaçırma. Domino's'ta, Köfteci Yusuf'ta, McDonald's'ta, Popeyes'ta ve kampanyalı restoranlarda sepette yüz kodunu defalarca kullan. yüz T L'lik indirimlerden anında yararlan.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Her pırlanta eşsizdir. Çünkü her birinin eşsiz bir hatırası vardır.
Benimle evlenir misin?
Evet. Aşka çok yakışıyor değil mi? D. D Diamond.
Sürekli kahve içiyorsun, şundan bir ısırık al lütfen.
Kalkmayayım ya ya.
Pardon, hesap.
Ablacığım ne yapıyorsun? Ben davet ettim.
E ben ödemiyorum ki, Vodafone ödüyor.
O ne demek kız?
E Vodafone'un yeni bütçe dostu tarifesine geçtim. Her ay yüz liramı geri alıyorum. Onunla da kardeşime kahve ısmarlıyorum.
Vay vay vay. Keşke küçükken de olsaydı da senin gazozları öderdi. Para yetiştiremiyorduk, benimkileri içiyordun.
Anlaşıldı. Önümüzdeki ay da gazoz ısmarlayacağım.
Sen mi ısmarlayacaksın Vodafone mu? Bütçe dostu tarifeyle Vodafone'a gel, her ay yüz liranı Vodafone Pay cüzdanından geri al. Alışverişini yap ya da faturanı öde, durma özelliğiyle faturanı aşma.